İşte.
Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bu arıdan bir kasa sağım yaptık ve diğer arıdan
Yapamadıklarını buraya koydu.
buna yapamadıklarını koyduk. Şimdi bakalım. Aradan üç gün geçti. Bu arımız ne yapmış?
Onu çekme önce.
Bir inceleme yapacağız. Şunları şöyle koyayım o zaman.
Üzerinde de artı seksiyonu vardı.
Ayrıyetten seksiyonumuz da var. Şöyle Bismillah deyip bir kaldıralım bakalım.
Şunu çeksen.
Biraz yapıştırmış.
El demiriyle alsın.
Bıçak daha iyi alıyor. Yırtmamaya çalışıyoruz tabii.
Hay maşallah.
Evet. Güzel bir dolum yapmış. Doldurmuş. Sıra başlamış. Az bir sırrımız kalmış. Şöyle kenara koyalım bunu abi. Diğerine bakalım. Bismillah.
Akım devam ediyor halen.
Akım var değil mi?
Var var. Olmasa yapamaz zaten. Dün ben kevenleri gezmiştim. Kevenlerde bayağı bal alıyor maşallah. Bak kapatmış komple.
Evet. Bu tarafta hiç kapama yoktu. Burayı da kapatmış bak üç günde. Bu taraf hiç kapama yoktu. Çok güzel. Şimdi şöyle dur.
Maşallah, sübhanallah.
Evet. Bunu da kapatmış hemen hemen.
Yapamayan arılarımızın ballarını alıp bu şekil koyuyoruz.
Yani bu üç gün önce şuradaydı. Şuralardaydı ve boşluklar vardı. Yani dolu değildi şu gözlerde. Maşallah bu arımız gayet güzel. Çalışması mükemmel. Sistemli ve temiz de çalışıyor. İle fazla birbirine yapıştırması yok. Güzel yani. Bak buraya da başlamış sıra. Görüyorsunuz. Ve doldurmuş da ayrıyetten. Şuralar hep boşudu bunlar. Çok güzel. Bir de şunu bakalım.
Olmaz işte bu.
Yüzünü yırttırma bak. Orada punta yapmış.
Olmaz. Yüzünü yırttı.
Yırtıyor. Seleksiyon çıtalarımız var bu arada içinde.
Onu da bitirmiş gibi.
Ana arı yetiştirdiğimiz zaman kullanıyoruz.
Onda da bir iki yavru var. Bu da çıktı mı alırız. Tamam.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Hakan Efendi?
Dur şu seksiyondan da bir tane çıkartalım. Şunu koy.
O zaman o çektiğin balı koy yerine.
Şunu koyalım abi.
Sen onları hallederken ben bir arıları göstereyim şöyle.
Göster arılarımızın şeyini. Ağır bir küçük ama ağır.
Orada yedi çıta seksiyon balın var ama en az gelen iki buçuk kilo gelir.
Şunlara
Onlara geçemez de.
yeni geçmiş geçmiş. Bak yeni
Tamam, onlara kaldırmaya gerek yok. Dur, yırttırıyorsun, arkada mum var, yırttırıyorsun ya.
bir şey olmaz bunlar.
Bir şey olmaz değil, oradaki koyduğum petek var.
Tamam o bir şey etmez. Bunlara da iniyor. Yani alta öbürlerini koymazsam bunları yapardı. Ama bunlar benim için ikinci plan olduğu için
Havalandırma katları.
havalandırma katı buluyduk gerçekten de. Görüyorsunuz.
Şurada öbürü de karakovan galiba.
Evet, bu da kara kovanımız. Görüyorsunuz. Şuradan belli oluyor şu gözlerde. Mükemmel bir şekilde yapmış.
Üç günlük işi kalmış bu.
Bu sıra hemen hemen dolu.
Altı çıta full seksiyon bal yapıyor ayrıyeten.
Evet.
Maşallah, subhanallah.
Allah bin bereket versin. Bakalım. Şuna bak. Ya şunu kaldırayım. Bir kara kovan daha olacağız da. Hangisiydi? Bu muydu? Yok, bu değil. Ama bu da güzel olmuş. Güzel de şişirmiş.
Güneşe tut bakayım.
Bitmiş abi.
Şu herhalde karakovan abi.
Ayrıca bizim ballarımız keven kekik ağırlıklı genelde.
Evet, bu da karakovan.
Evet, bu da karakovan.
Şuna gerek yok. Çok güzel. Bu arımız bu iki kasayı da yaptığı kadar artık. Allah'ın dediği olur.